Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? FIFA Mobile'de yeni yıldız bileti geldi. Merakla bekliyorduk. Bakalım neler gelmiş, onlara bakacağız. Ve direkt girer girmez yeni yıldız biletine göz at, 114 gen ikon dahil oyuncu öğeleri, jetonlar, beceri geçleri falan al diyor. Zaten biz de onu almaya geldik kardeşim. Yıldız bileti bizi tatmin ederse alıyoruz. 110'luk Frimpong'la başlıyor ve 110'luk Frimpong sağ bek olarak gelmiş. Net oynatılır. Satılabilir herhalde bu diye düşünüyorum. Ama şeyi yok daha. Neyi yok denir ona? Değeri yok. Bakacağız. İlerlediğimizde 103 artı 105 artı oyuncağı var. 250 bin jeton var. Bu 4. seviyede 100 bin ile 50 milyona kadar jeton arasında jeton var arkadaşlar. 250 bin jeton yine orada var. 105 artı oyuncular yine var abi. Burada da 100 bin 50 milyon arası oyuncular geliyor 7. seviyede de. 10. seviyede 106 artı oyunculara geçiyoruz artık. 250 FIFA points var. 250 bin jeton var. 14. seviyede 50 milyona giden bir paket yine var. 106 artı oyuncu, 250 bin jeton var. 19. seviyede yine biz öyle karşılıyor. 105 artıya çıkıyoruz. Bir de 103 artı var. Tots oyuncuları yine. Ve 24'te Tots 106 alıyoruz. Onun üzerine Tots logosu da alıyoruz burada. 250 FIFA points yine var. Yine 300 bin jeton da görüyoruz abi. 30-30 bin seviyelere geldiğimizde artık yükseliyor ödüller. 34'te ne var? 104'lük var ve 106 artılık var 34. seviyede. Bu gayet hoş. Gerçekten güzel. 300 bin jetonumuz var yine. Şöyle baktığımızda 300 bin paramız var. Bir de hocam FIFA pointslerimiz var yine 250. Çok güzel FIFA points veriyor aslında. Bir etkinlik vardı. FIFA points dağıtıyordu bir sürü. Keşke o gelse. 104'lük bir yine 39 seviyede oyuncu veriyor. 150 bin jeton veriyor. Gayet güzel. Yine 45'te 106 artı 114 artı, pardon 104 artı oyuncular da veriyor. 50. seviyeye kadar geldiğimizde artık 107 artıya geçiyor. Bu bizim için çok önemli. 300 bin jetona çıkıyor. Şuraya baktığımızda 100 milyona çıkıyor burada. 300 binle 100 milyon arasında şeyler veriyor. Peki burada 2 milyonla 800 bin arası veriyor. Ha bu pardon lan, yanlış baktım. 100 binle 50 milyon veriyor. Burada 2 milyonla 800 milyon veriyor. Bak bunlar birbirinden farklı. Mesela bunda 100 binle 50 milyon veriyor. Mesela bunda da 100 binle 50 milyon veriyor. Şöyle 40'lara ilerlediğimizde 43'te 300 binle 100 milyon arası jeton veriyor. Şöyle ilerlediğimizde 300 binle yine 100 milyon arası jeton veriyor. Şöyle 50 binde 300 bin veriyor. 53'te 300 binle yine 100 milyon arası jeton alabiliyoruz. 54'te 107 artı oyuncu var. Artık 400 bin jetona çıkıyor burası. Burada 300 binde 10 milyon yok. Burada 300 binle 100 milyon arası jeton veriyor. 107 artı veriyor. 60. seviyede 114'lük Nedved veriyor arkadaşlar. Dile kolay. 60 illa geliriz. 110'luk Openda da veriyor. Santfor olarak. Altta jetonlar vermeye başlıyor. 105 artı oyuncu vermeye başlıyor. 4 seviye boyunca burada 300 bin, 300 bin, 300 bin veriyor. Güzel. Şuraya baktığımızda 100 bin ile 50 milyon arası veriyor. Yine 300 binlere dayamışlar. Burada 100 bin ile 50 milyon arası, yine 300 binlere çok güzel para kasılır. Burada ise 300 bin ile 100 bin arasında veriyor. Oyuncu 60. seviyeye getirmeye çok güzel olmuş. Çünkü ben bir türlü 75'i bulamıyorum ve en ilerideki oyuncuyu alamıyordum. Altta da 50 binler, 100 binler sürekli paralar dönüyor arkadaşlar. Ama ben para yerine paket açmayı daha çok seviyorum. Niyeyse çok fazla para koymuşlar ama paket koymamışlar. 114'lük Nedved güzel iş yapar. 28 günde ilk defa birini tamamlamayı planlıyorum artık. Satın al diyeceğim. Mağazada bunu. Bir de bunun premiumunu satın alacağım. Vallahi bak Tost ikon fiş derken şöyle sıfır kalmış zaten onda. Onu sıfırlamıştık. Premium bilet 279 alacağım abi. O yüzden 279 liralığı şöyle görüyorsunuz. Bunu satın alıp geliyorum. Ondan sonra hak ettiğimiz ödülleri almaya gideceğiz. <laughs> Oynat bakalım. Ve artık hazırsınız dedi. Aldık bütün oyuncuları. Alışveriş tamamlandı dedi hocam. Premium bileti aldık. 2000'de kredi aldık. Burada mağaza kahramanından Yutos kredisi de aldık. Bu bizim için önemli. Şunu da aldık geldik ana ekran dedik. Yıldız biletine geldiğimizde oha 30. seviyeye mi çıktım ben bir anda? Oha! Bir anda 30 seviye mi oldum ben? Hacı dile kolay, bir anda 30 seviye oldum. Aa olaya bak, ben bu kadar beklemiyordum. 30. seviyeye kadar çıktım. Ana bir anda 30. seviyeye çıktım lan. Şu ödülleri o zaman alalım lan. Alalım yıldız biletinden. Şu Frimpong'u bir alalım bakalım. Frimpong geliyor sağ beke, oynatırım. Diğeri daha pahalıysa, hangisi pahalıysa satarım abi. Sağ beklerden hangisi pahalıysa onu satarım. Frimpong 55 milyon satabilir miyiz acaba? Kaçı satarız? O önemli. Şöyle 103 artılara gelelim abi. Kim var? Joao Pedro geldi 104'lük. 105 artıyı açmak istiyorum. Bunu da açtım. Gerhard geldi 105'lik. Şurada 105 artıyı bir açalım. Kerem geldi. Kerem Aktürkoğlu geldi. Goat'ım geldi. Bir de 103 artılıktan açalım. Davis gelmiş. Peki hoş geldin. Şöyle ilerleyelim. Oyuncu açacağız. 106 artıya bir bakalım. 107'lik Otavio da takıma katılanlar arasında. 104 artıya bir gelelim. 106'lık Disasi geldi. Ve 106 artılığa baktığımızda 106'lık Davidson'da kadroya giren oyuncu arasında. Şimdi 103 artılığa bakalım abi. Brian gelmiş ve 105 artılığa şöyle geldiğimizde 106'lık hocam Pedro Gonçalves de geldi. Şöyle ilerleyelim, 104 artıya gelelim. 104 artıda Chucho Hernandez de almış bulunuyoruz. 106 artıdan bir sürpriz istiyorum ya. 106'lık Joao Mario geldi. Bunlar takasta kullanırım 108 artılıkta. Şimdi şu paraları açalım. En önemlisi. Şu para hocam kaç veriyor? Güzel ver. En dibini verdin gerçekten. 300 bin mi verdin? Allah cezanı vermeye. Şunu açalım. Şundan kaç verecek? 100 bin. Oha daha aşağısı mı varmış lan? O daha kötü. Şunu açalım.
100 bin jeton verdi, Allah belanı versin. En kötülerini verdi lan. Oğlum EA Sports sen bizi dolandırdın mı? 100 bin de buradan verdi oğlum. Bu ne lan? Oho! Lan yürü git, en kötülerini koymuş içine lan. Şerefsizsin oğlum EA Sports. Ha, 33 seviyede 2 milyonluk var en azından. 30 seviyede onu almış oluruz. Şöyle aldığımız ödüllere bir bakalım abi ufaktan. Tamam. Premium kullanıcı logosu aldık. Kullanıcı logosu aldık. 600 cevher aldık. 5 FIFA points aldık. 1950 jeton aldık. Antrenman haklarım öğeleri de aldık. Ya 30'a geldiğimizde o zaman boş olmuş oluyor yani. Biraz sinir bozucu. Bu beni üzdü. Haberin olsun. Yani EA Sports gerçekten üzdü. Gerçi benim sağ bekte 116'lık lan varmış. Pazar oyuncularım. Şu nerede bu çocuk? Satılabiliyorsa hemen satalım. O da mı satılamaz oyuncular arasında ya? Frimpong da mı satılamaz? Frimpong da satılamaz oyuncular arasında. Bu beni gerçekten çok fazla üzdü abi. Oradan çıkan oyuncuların hiçbiri satılamıyor. İşin garip yani oradan çıkan paraların hepsi de berbat paralar olarak geldi. Lan 300 lira harcadım. Dolandırıldım lan ben. Hiçbir işime yaramadı. Anca bunlar takasta kullanır. Aa şu alınıyormuş. Sat 1 milyon 1 milyon baba. Allah bereket versin. Sinirim bozuldu oğlum. Böyle bir saçmalık mı var lan? Tonali isteyen de varmış 1 milyona. Tonali. Ya dur lan, biraz değeri yükselir bunun. Kesin yükselir. Tonali'yi satmayacağım hocam. Sattım mı lan yanlışlıkla? Süle isteyen de var. Bunların değeri artsın da. Kolomani, Berghuis falan filan var. Emirlerim. Yanlışlıkla sattık mı abi? Elimize kolumuza sağlık. Yanlışlıkla satmışım. Sinir bozucu abi. Ya 30 seviyeye çıktık. Dile kolay Allah aşkına. 30 seviyede şimdi biz ne aldık? 2,5 milyon bir para aldık. Onun üzerine boş boş oyuncular aldık. Takasta kullanabilir. Başka hiçbir yerde kullanılmaz. Yani ilk defa sanırım EA Sports bana sapladı. Genelde ben EA Sports'a saplardım. İlk defa EA Sports'un oyununa düştüm kardeşim. Sinirim bozuldu ya. Kendimi çok kötü hissediyorum lan şu an. Vallahi kötü hissediyorum. Bu kadar boş gelir mi o ya? O şeyler en azından birinden bir 10 milyon çık, 20 milyon çık, bir keyfimiz yerine gelsin. Push hepsini 100 bin vermiş. Böyle bir şey var mı? Böyle bir saçmalık var mı? Gerçekten EA Sports sinirimi çok fazla bozdun. Ya şu bir de sadece paralarla doldurmuş. Korkuyorum bu paketlerin hepsinden 100 bin çıkarsa, 300 bin çıkarsa diye. Lan savaş açan şunların hepsi zaten 300 bin. Keşke açmasaydım ya. Boşa para verdim. Sinirlendim. Vallahi sinirlendim. Yani inşallah bana bir sürpriz çıkar. Bu burada kalmaz EA Sports. Kendine gel, akıllı ol. Siz aldınız mı bunu? Almadıysanız almayın. Ya söyletmeyin bunları bana. FIFA ile bir anlaşmam da yok zaten benim kardeşim. Herkes kendi kafasına göre. Tamam, aldık, bitti bir kere. Bakalım ilerleyen videolarda takasları da kullanacağız. Şu yeni gelen oyuncuları bir takas etmeyi planlıyoruz. Ve hocam kendinize çok çok dikkat edin. Ama videoyu da beğenip kanala abone olup bildirim açmayı unutmayın. Kendinize çok dedik lan, kendinize dikkat edin işte. Her şeyi biz mi söyleyelim kardeşim? Hoşçakalın.